Buna yakın olacak be. Hayır ya.
Bahçede yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay, nanay, esmer yarimsin bana.
Evet abi, geçen şöyle tutuyorlar da rengarenk yanıyor ya. O saçları
Bu Kınayı getir ana, kınayı getir ana, parmak batırana, parmak batırana. Bu gece misafire, bu gece misafire, koynunda yatırana, koynunda yatırana. Bu gece misafire, bu gece misafire, koynunda yatırana, koynunda yatırana. Sarı çiğdem gibi de sararttın beni. Susuz pınar gibi de kuruttun beni. Seviyorum diye de avuttun beni. Dilerim sevdiğimde vay, sen de ağlama. Arayıp da sen de beni bulama, sen de beni bulama. Dilerim sevdiğimde vay, sen de ağlama. Arayıp da sen de beni bulama, sen de beni bulama.
Nerede var kepenler, nerede var kepenler, kepene su serperler, kepene su serperler. Uzak yoldan geleni, uzak yoldan geleni, sarılıp da öperler, sarılıp da öperler. Aman niye gam çekersin de divane gönül, elbet boş gider de bir gün bize yaz gelir, yaz gelir. Ben dertlemden etme şikayet, ölürüm muhannet, vay gurbet yetmez mi, yetmez mi? Aşıklara da cahilin sözümüz gelir, vız gelir, vız gelir, vız gelir, vız gelir. Bu askerlik biter de bir gün bize yaz gelir. Öldünüz mü lan? Yaz gelir, yaz gelir. Seher yerine bizim ele giderse, nazlı yarada küstüğümü söyleme, söyleme. Ne hallere düştüğümü yar sorarsa, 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 sorarsa. Bağrıma taş bastığımı da ona söyleme, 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 söyleme. Onu düşündüğümü de ona söyleme, söyleme.
Kınayı getir ana, kınayı getir ana, parmağın batır ana, parmağın batır ana. Askerlerimizi şöyle bir canlı bir şekilde alkış istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Herkesin çocuğu güle güle gitsin, güle güle gelsin efendim. Hocamız buyursun, buyursun.
Gel Ali Baba gel. Gel Ali Baba.
Hocamız yok mu burada?
Hocalar öldü abi.
Ha, hocamız var burada, tamam. Tamam. Ali abim var. Abim var.
Mikrofonu uzatalım.
Biraz bu tarafa yaklaş.
Gel Ali Baba. Buyurun komşular.
Buyurun komşular kına yakalım. Buyurun komşular kına yakalım. Buyurun komşular kına yakalım. Kutlu olsun. Ağzınız tatlı olsun. Allah hayırlı etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar peçete yok mu? Peçete. Bir peçete koyak Gökhan. Peçete yok mu?
Bir
Bir saniye, bir saniye, bir peçete koyalım. Geliyor, geliyor.
Cafer hadi yürü, hadi yürü Cafer. İleri memeler gibi hızlı olur la.
Neyse ben saçarım bunu. Bunu da saçarız abi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semil alim. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Va'fir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve takdilena biha cemi'el hacat ve tudahhiruna biha min cemil seyyiat ve terfeuna biha inneke a'let derecat ve tubelliguna biha aksel gayati min cemil hayrati fil hayat ve ba'del memat. Hasbinallah ve nimel vekil, hasbinallah ve nimel vekil, hasbinallah ve nimel vekil. Allahümme Rabbena yatina attina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve gına azabennar bi rahmetike erhamer rahimin. Rabbena fil ve li valideyye ve lil müminin yevme yekumul hesab bi rahmetike erhamer rahimin. Ve selametun alel murselin. Dualarımızın kabulü için, askerlerimizin hayırlı yola gidecekleri için sağ salim vazifelerin başında hayırlı görevler yapmasını Allah'tan diliyoruz. Sağ salim görevleri bitince tekrar vatanlarına, anasına, babasına kavuşmalarını senden istiyoruz. Allah'ım sen dualarımızı boşa çıkartma, emeklerimizi zayi etme. Korktuğumuzdan emin, umduğumuza nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallayte İbrahim inneke hamidun. Bir de tek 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 tek
Tekbir!
Tekbir! Allahu Ekber! Kur'an için tekbir! Allahu Ekber! Vatan için tekbir! Allahu Ekber! Bayrak için tekbir! Allahu Ekber! Allah için tekbir! Allahu
Az öte gidin, az öte gidin. Her neyse az Allah. Göçer. Dağıtmasın. Dağıtmasın.
Diller oyun havası akıyor gecelere, askerin rakıları çekiyor nefeste, takıyoruz vitesi üçe, gidiyoruz aheste. Maksat muhabbet olsun, alkol almak bahane. Ha. Gezeriz ince ince, keyfimiz tam yerinde. Ankara'da her gece geziyoruz alemde. Takıyoruz vitesi dörde, gidiyoruz aheste. Maksat muhabbet olsun, alkol olmak eşek. Gidene dur demeyiz, Abattanın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Ulus cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, bize her yol Ankara. Ha, ha. Gölbaşının gülleri atar Sar yapar. Ha, ha. Ulus cebecim Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, bize her yol Ankara. Kayayı kırşı tuttu. Bizim saçını tuttular, al fistanlım kaydanlı. İbini burcu tuttular, yar fistanlım kaydanlı.